Evet arkadaşlar, merhaba. Ben şimdi size önemli bir haber söyleyeceğim. Şimdi ben Hello Neighbor mod kit yükledim. Ve burada oyunlar olarak Minecraft, PES var, Poppy Playtime var, Hello Neighbor var. Yani bunları oynayabilirim. Counter Strike var, 2 var. Bunlardan arkadaşlar bir de ben ne yüklüyorum sizce? Ve Call of Duty Modern Warfare 3 yüklüyorum. Belki bazılarınız bilmez ama ben de biliyorum. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şuradan YT'ye girelim. Çok teşekkür ederim. 1400 görüntülenme almışız. Ve burada 28 abone olmuşum. Hepinize çok teşekkürler. Ben şimdi bu fikri nereden aldım? Söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Modkit yani Hello Neighbor modu bu arkadaşımız istemişti. Ethem Aslan diye. Efsane pro oyuncu arkadaşımız istemişti. Onun için arkadaşlar yarın Hello Neighbor mod çekeceğim. Çekmemi istiyorsanız hemen şuradan hemen şuradaki hemen şurada çıkan abone ol tuşuna basın ve izlediğiniz videolara tam şuradaki like tuşuna basın. İsterseniz paylaşın, yorum atın, istediğinizi yapın. Ve size bazı abone olanları göstereceğim. Onlara da çok teşekkür edeceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, size önemli bir şey söyleyeceğim. Buradan ben ModDB'yi bu kısa yol olarak ekledim. Mesela burada game olarak Hello Neighbor'ı seçtik. Buradan siz bir mod söyleyin bana arkadaşlar. ModDB şeyden buradan oyunu seçin. Buradan bir mod söyleyin ama Steam değil, Epic Games olması gerekiyor. Çünkü ben korsan indirdim. Onun için arkadaşlar siz bana bir mod söyleyin. Bak bunlar mesela Steam. Steam. Epic Games olması gerekiyor. Modkit'te uyuşması gerekiyor modun. Siz bana söyleyin. O modun ismini söyleyin. Ben Modkit'ten, ModDB'den yükleyip hep beraber oynayalım. Kaçırdıysam da siz yorumlarda yazın lütfen. Ve size bir şey söyleyeceğim.
Bu Hello Neighbor ACT3 braymi fann link açıklamada diyorum ya. Link derken kod hilesi. Hani kod yazıyorum ya. Hile. Bazı arkadaşlar mesela böyle demiş. Çok iyi olur. Onun için bazı günlerde hilesiz speedrun deneyeceğim. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Speedrun'da kaç saniye yaparım düşünüyorsanız yorumlara yazın. Hem buradan bu Hello Neighbor ACT3 şeyim var ya, videom. Bu 5000 görüntülenme alırsa size çok özel bir mod göstereceğim. Hep beraber oynayacağız. Hazırsanız bye bye, görüşürüz. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bye bye.